Canlar, e, burası gördüğünüz gibi mektepleri resimleriyle şöyle sizlere gezdiriyorum, anlatayım, arkamda görün. Bakın e, burada e, çalışmaları, bakın burada kalemleri, e, yazdıkları el yazmaları, Kur'anları, e, size burada ben yaptıkları o zamanın Osmanlıcalarını gösteriyorum. Yani müzemiz e, gördüğünüz gibi çok büyük. Elimden geldiğince size ben bunları anlatmaya çalışacağım. Ee, burada gördüğünüz gibi yukarıda tablolarımız var. Yine e, şöyle size tanıştırayım. Hacı Bektaşi Veli'miz, pirimiz. Burada yine tarihçeleri var. Ben elimde e, buralarda canlar e, gördüğünüz gibi e, hasır dediğimiz oturma düzenleri. Şöyle arkamdan göstereyim. E, burası da yine e, devre alemde kiler dediğimiz ambarları yine. Sağ olsun kadılar burada gram gram yemek hazırlayışında görüyorsunuz arkamda. Böyle size kısaca bunlar kullandıkları malzemeler. Tanıtıyorum ben elimden geldiğince canlar. Size elimdeki suyu da sorarsanız şaşırmayın. Elimdeki sularda Aslanlı Çeşme'den aldığım su, resim çekilemedim. Yine e, canlar gördüğünüz gibi postları, meydan evleri, oturup konuştukları bakın postlarıyla. E, elimden geldiğince sizlere işte anlatmaya çalışıyorum tarihçesiyle. Ya Allah, içeri geçiyorum mecburum. Bakın şöyle gösteriyorum size geçerek tek tek döne döne elimden geldiğince tanıtmaya çalışıyorum. Bakın odun ateşinde yapıldıkları yemekler görüyorsunuz. Böyle sizlere tarihi tanıtmaya çalışıyorum. Ee, buradan içeri geçeceğim şimdi. Ufak bir kapı olduğu için mecbur eğilerek geçiyorum canlar. Yine burada sohbet e, yaptıkları odaları, tarihi koltuklar. Tekrar yine bir ufak kapıdan geçeceğim canlar. Burada giydikleri kostüm dervişin. Burada dervişlerin tesbihleri, takıları, bastonu. E, ondan sonra yine burada kullandıkları malzemeler, oklar, baltalar.
Burada yine kullandıkları eşyalar. Yani bu tarihçemizin öğrenmesi lazım. Buradaki tarihçe gördüğünüz gibi. Burada yine kullandıkları sazlar, cümbüşler. Yine mutfak kısmına giriyoruz. Küçük bir kapı. Ee, burası da gördüğünüz gibi yine küçük bir mutfak olarak kullanılan ocakları. Ee, bunlar da kullanılan yine mutfakta kullanılan ufak eşyalar.
Keşke damacık.